Herkese merhaba arkadaşlar. Oduncu Değiliz Oyuncuyuz kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben de Uğur.
Bugün sizlerle birlikte The Lab oynuyoruz. HiveM serverındayız.
Ha.
Şimdi bu doktor bizi test ediyor biz zaten.
Şey diyor, seni, sizin ananızı tövbe.
Şöyle. Aynen aynen.
Sizin ağzınıza sıçacağım diyor.
Aynen aynen öyle.
Köylü.
Tam da. Bir de köylü ya.
Köylü. Köylü bizi yönetiyor.
Aynen. Şimdi hangi oyunlar gelecek, bir de onlar sıkıntı. Balon.
Aha. En son kopacağız, tamam mı?
Balon oyunu geldi. Elektrikli elektrik kat. Öyle bir şey herhalde.
Hiçbir şey bilmiyorum onun için.
Bir de o fight geldi. Kanka sen.
Aa, fight'ı ben alacağım. Ben fight'ı alırım.
Aynen abi. Son fight sende.
Hadi kop kop.
Şimdi abi biraz öyle kafa güzel. Bak şimdi.
Kafa güzel olacak.
Çok güzel kafa. Çok abi.
Aha tamam, kop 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 kop.
Abi kafa çok güzel oldu. Çok iyiydi bu. Hadi bakalım. Başlayalım. Balon put ne abi?
Ne yapacağız? He, şu T N T'leri patlatacaksın.
Ha burada aynen aynen. T N T'leri patlatıyorsun aynen.
Puan kasacaksın. Anasını P P Texture pack'ine geçseydim ya.
Bak. Şu an mouse'un ağzına açıyorum yani.
T N T hep hata. T N T'den çok puan geliyor.
Aynen aynen, T N T'ler çok puan veriyor. T N T'ler hani şurada bir T N T vurursam oradaki oradaki T N T çok güzel be, vurdum. Bak aradan şeyleri falan da sıyırıyorum. Şöyle çok güzel bir T N T buldum. Onu vurduğum an biter. Onu vurduğum an biter.
Kaç puansın?
Vurdum be.
Total kaç?
T N T yok. Aha var bir tane gördüm. İndirdim onu. Nasıl?
Total yazıyor ya yanında.
Aha aldım. Total Puppet yüz elli altı. Sen kaçsın?
Ben üçüm.
Hayır hayır total şeyin ne Puppet.
Ha, iki yüz altı.
Oha o zaman ben de öyleyim. Ha, herkes de eşit herhalde bu.
Zaten üçe düştüm. Hayır.
Ben de şu an iki yüz elli dört.
Ben arkaya düştüm.
Blokları patlatalım şimdi.
Öyle yapıyorum.
T N T arıyorum da şimdi hani yok T N T kalmadı.
T N T yok. Herkes patlattı ilk başta.
Aynen. O bende dondu. Şey dondu. Ee, yay dondu. Tamam.
Lag mı oldu?
Yok lag değil ya. Bir saniyelik oldu. Hop.
Kanka bizim eski internet aramadan önce kaç indirme hızı iki megabayttı.
Oo çok iyi. İndirme hızları abi önemli de hani.
iki megabayt diyorum indirme.
Bir şu adil kullanım kotası sıkıntı bak.
Download hızı.
Adil kullanım kotası sıkıntı.
İşte ben o bir on bir günde aşıyormuşum meğerse. Aa, üçüncü mü oldum?
Wonderful. Aynen üçüncü oldun.
Oh yeah. Hay, evet, evet üçüncü tamam. İngilizcem biraz fail oldu da. <laughs> Ne yapacağız şimdi burada?
Abi bak şimdi burada gezeceksin, kırmızılara basma.
Ha, biliyorum, kırmızılara basmayacağız. Okey tamam.
Aynen aynen.
F beşte yapıyorum.
Eğlenceli ya bu.
F beşte yap. Anladın mı F beş?
Yok ya ben şeyde daha rahat.
Okey.
Oh oh tamam. Öldün mü la?
Ne ara kırmızıya bastın lan?
Abi yok artık, basmadım ki. Bir durayım abi dedim. Direkt kırmızılaştı. Yapma ya.
Evet, durmaman lazım.
Aynen aynen.
Hadi bunda da bir üçüncü olayım da biraz şey atarlar beni.
Zaten fazla tester kalmadı, yedi tane. Şimdi bende bayağı bir F P S düştü.
Sürpriz yaparlar.
Ee, şeyleri falan kapamam lazım. Boş programları. Evet.
F beşte yaparsan olur böyle.
Aynen şöyle F beşte de izleyelim arkadaşlarımızı. Ben de bayağı burada F P S düştü abi.
Beni oraya atacaklar. Ben de orada dans edeceğim. Ben de sürpriz oldum.
Burada çok e, şeyler olduğu için F P S bende bayağı burada düşük büyük ihtimal. dört tane arkadaşımız kalmış.
Hadi üçüncü oldum.
Aynen aynen güzel. Güzel güzel. Allah Allah. Hareketler West. Abi ben burada yürüyemem ya. Yok bak bir deneyeceğim abi bak. Bak illaki kırmızıya basarım abi ben burada bak. Giderken bastım bak mesela bak. Bu bir.
Ben de bastım. İkinci, üçüncü oldum.
Hani abi burada basmamam biraz zor yani. Bakayım kaç, iki kişi kaldı.
Üçüncü oldum. İki kişi kaldı, ben üçüncü oldum.
Bunda üçüncü olmadın ama. Bunda üçüncü müsün?
Hayır, bunda üçüncü oldum. Evet, üç, en son ölen benim.
Oo güzel.
Ben ben üçüncü olacağım. Ben striptiz yapacağım orada. Dans edeceğim böyle yandan karı falan. Bak üçüncü oldum.
Aynen. <laughs> Vay vay abimiz tarıyor.
Fight'ta şimdi birinci olacağım, gör.
Fight mı kaldı şimdi?
Aha.
Aynen.
Fight'ta şimdi e, P P taktikleri.
Evet çok güzel lag. Lan başladı mı?
Luck yok la, başla. Aa, başlamış.
Ben de diyorum niye şey bu? Trakan vur abi. Team team. Vur. Bekle lan daha var mı? Başlamamış dur.
Ha, başlamış. Aldım ya.
Çok güzel be. Bir attık çok güzel. Sadece bir tane mi vuruyorsun ki?
Yok. Kaç vuruş? Blok de yapıyorum.
Bilmiyorum abi, ben uzaktan şu an dürtmeye çalışıyorum da.
Hah, iki kişi.
Geldim Trakan.
Şu adam kes.
Trakan.
Hah, tamam.
Trakan sen benim. Gel gel, arkanda adam var. Hah, yardım yardım. Gel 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 gel.
Şu adamı kesiyorum da.
Allahu Ekber. Yes, öldürdüm be. Çok güzel oynadım yalnız orada. Blok kitsiz direkt adamı ağzına sıçtım. Trakan arkandayım. Bana çek. Gel gel gel. Abi you were killed. Yapma ya. Kötü oldu bu. Trakan birincisin.
Biliyorum. Sana birinci olmadım.
Trakan, Trakan herkes sana saldırıyor. Of şu an var ya mükemmel clean up var şu an.
Farkındayım. Fokus atıyorlar.
Şu an burada mükemmel bir clean up var.
Fokus atıyorlar.
Abi şuradaki şuradaki altındaki amaç ne anlamadım. Ah öldüm. Aa geldim Trakan. Trakan arkandakini ben alıyorum.
Ha.
Gel gel. Ne oldu? Ha artistik patinaj.
Ha.
Trakan benim o. Gel.
Bir tane adam var.
Nerede lan adam? Arka.
Uçturuyorum.
Ha ha.
Lan!
Lan.
Abi üçüncüyüm.
Uf. Abi nasıl lan?
Ha, clean up attım tam. Ha tamam.
Gel. Ne oldu lan?
Ha tamam.
Arkanda ya. Bak arkandaki kıza dal.
Şu kız bana fokus atıyor ha.
Abi kız şu o Zapis abi makroya benziyor ama değil yani, burada makro mu olacak abi? Ah.
Zapis'i aldım, birinciyim. Aa, Zapis yine geldi. Öldüm.
Aldım aldım, ikisini de araya aldım. Gel gel. Oha team var. Oh! yedi sekiz kişi de aldılar bana. Trakan hadi. Hadi Zapis bende. Aldım Zapis'i aldım. Bana yardım, bana yardım, bana yardım.
Tamam, şunu da alalım.
Da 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 da.
Sen.
Öldüm ya.
Aa, birinciyim.
Birinci misin?
Aha.
Helal. O ikinci oldun gerçekten. Normalde ikinci oldun. Bir tane daha atalım.
Tamam.
İstersen.
Eee, oo, birinci miyim lan?
Yok, ikincisin.
Aa, striplesim ben.
Dansını yapak ha, hadi izliyoruz. Evet, full H D. <laughs> Ne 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 bizde boynumuz bükük. Ee, nereye gidebilirsin? Bu ne abi?
Ee, Lab yirmi iki var ama videoyu durdurman lazım, biraz uzun sürer. Lab yirmi ikiye gel.
Aa, birleştirme programım yok. Ne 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 şaka şaka var. Gel gel yirmi iki ben girdim.
Lab yirmi iki.
Girdim yirmi iki.
Heh, tamam.
Sen de mi girdin? Ha güzel.
Girdim girdim.
Güzel tamam, yirmi saniye var.
Ana şunun tipine bak, Herobrine. <laughs> Abi ya ne kadar troll yapmışlar.
Abi troll skinler var ya, çok güzel. Ben çok seviyorum onları. Benimki işte tatlı şirin.
Video durdurdun mu?
Gel gel bir foto çekelim. Çiu. Tamam peki. Hadi bakalım. Ya beni yine en sona koydu bu.
<laughs>
Bir de sesleri çok güzel olmuş hani ses efekti. Ama ben şu an burada hani ses açmadım.
Ne? Se- diyor şey diyor. Senin ananı var ya biz yani yaptık diyor. Sen de şey yapacaksın diyor.
Oğlum saçmalama lan, yürü git.
<laughs> Testere gibi yapıyor ya.
Good day test yapıyoruz. Abi hadi bakalım. Ne geldi?
Testere gibi şey yap.
V K Mob. Abi çok kötü bu.
Mobları mı vuruyorsun?
Abi kata bilmiyorum valla. <laughs> Ama hatırlıyorum sanki. Elektrik floor geldi ya yine.
Elektrik floor ben alırım da öbürlerini bilmiyorum.
Buldu.
Hadi kopacağız birazdan.
Buldu. Well, let's got it. Aha kafa geliyor beyler.
Kop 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 kop. Tamam.
Abi çok iyi ya bu kafa. Aa bak shot. Buradaki mobları alıyorsun abi.
Tamam ben bu ben alırım onu ya.
Abi ben hiç ben burada en berbat oldum ya. İmkansız abi. Benim zaten benim okum zaten okum kötü o yüzden.
Okun iyiyse alırsın. Ben alacağım çünkü. Ben ilk üçteyim.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha?
Çıktı. Vur vur creeper vur. Deliği vurunca herhalde daha fazla veriyor bak. Şuradan arkadakini şöyle uf. Şunu indireyim.
Ana vuramıyorum.
Abi yok çok yavaşım ben. Oo havada indirdim.
Millete bak nasıl oynuyorlar.
Oğlum, okları çok hızlı tutanlar var ya. Lan.
Aynen aynen.
Abi zıplıyor tamam mı? Ben de havaya götür havaya atıyorum böyle. Çok güzel birini aldım.
Ben zaten kazanamam abi. İmkansız abi burada.
Ben de. Ben de kazanamayacağım.
Bu gerçekten zor arkadaşlar. Hani bu oyunu, hani bunu şey yapmak için, hani pro olmak için bayağı bir oyun atmanız gerek. Tabi ben atmadım.
Vallahi okuma güveniyordum da millet neymiş?
Aynen aynen. Ben okuma güvenmiyordum, sıkıntı o.
Kaçıncı olacağım acaba? Sekizinci mi?
O daha kırk saniye var.
Kaç senin?
Altın altında benim yüz otuz dört yazıyor. Ama bilmiyorum.
Ben yüz kırk üç.
Dur bakayım neler çıkacak daha. yüz kırk üç benimkiden. Hepsi aynı puan vermesin bence. Arkadakiler daha fazla versin ya.
Vermiyor zaten. Vermiyor.
Oha, yüz kırk üçten yüz yetmiş yedi.
O zaman özel bir şey vurdum.
Geber. Ya abi arkadakini vururken çok kötüyüm ya. Bakalım kaçıncı olduğumuz burada gözüküyor mu?
Herhalde.
<laughs> Gözükmüyor, aynen aynen.
Yok gözükmüyor. Ben giremedim valla. Ya abi bunlar nasıl proş artık?
G G.
Yani ama M C S G'de alamaz bunlar beni.
Aynen.
Aa bunlar T N T'den kaçacağız.
T N T'den mi? O falling abi. Çok fena bu ya. Abi ama buradan imkansız ki.
Kastıracak herhalde videonu. Videonu kastırabilir bu. elli tane patlatacaklar ya.
Aha.
Ben F beş yapacağım onu.
Ha bak geldi. Of çok fena. Yok lan, fazla kastırma yok. Boom.
Aynen yok yok. Abi altta levelin olacak tamam mı?
Oo, Creeper sıkıntı beyler. Creeper çok sıkıntı. O büyük Creeper var ya, Allahu Ekber.
Altta, alttaki alttaki leveline göre şey oluyor ha.
Allahu Ekber. Abi abi gelme gelme. Allah kaçtım, tamam güzel. Güzel. Oo.
Kanka sen üçüncüsün ben ikinci.
Allah öleceğim. Ölmedim ölmedim ölmedim. Kaç kaç şuraya. Boom, tamam, nice. Çok iyi be, çok proyum.
Oha ya. iki yüz, sen beni geçtin.
Çok proyum.
Sen beni geçtin kanka.
Çok proyum. Çok proyum. Çok proyum. Çok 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 çok. Çok proyum.
Abi ben ilk üçten gittim.
Abi yapma böyle.
İlk üçten gittim.
Ben hala ikinciyim. Allah. Tamam güzel.
Sen kaçsın?
Ben ikinciyim hala.
Ay levelin kaç?
elli altı.
seksen bir benimki. Yine çok fazla değil. Aa, hayır. Tamam işte.
Buradaki levele bağlı bir şey değil herhalde.
Levele bağlı.
Levele bağlıysa sen benden önde olman lazım.
Hayır hayır levelin ne kadar azsa o kadar iyi.
Oo. Ben herhalde ikinci kalacağım burada.
Ben yüz on yedi.
Ölmesini mi bekliyoruz herkesin?
Yok hayır ölmeyecek kimse. Abi ya yanımda Creeper patladı. üç bin oldum ya.
üç, iki, bir. İkinci oldum.
Ben en son.
Üçüncüyüm.
En sonuncuyum ben. Hayır lan ikincisi. Second yazıyor ya.
Ha, orada ikinciyim. Ha.
Second yazıyor ya, ben sonuncu.
Normalde üçüncüyüm o bak. Oraya gidersem çok güzel olur.
Abi ya ben giremedim bu sefer.
G G. Şöyle uyarı işaretimizi koyalım.
Kanka bunu F beşte yap.
Yok ya.
Başlıyor başlıyor.
Tam hazırım ben.
Koş full. Oha nasıl öldü lan?
Koşamıyorum. Ben ölmedim. Ben sadece böyle basıyorum abi bak. Böyle bas kaç bas kaç, olay bu.
Ben direkt yürüyorum. Benim için sorun yok. Kırmızılara basma yeter.
Aynen. Oh oh.
Şunun mantığını nasıl yapmışlar?
Gördüm. Aynen ama güzel yapmışlar ama ya.
Hiç kastırmıyor daha.
Bende bayağı lag var ama şu an. Burada burada bende bayağı lag var.
Senin internetin daha kötü abi.
A K K falan yok ya. Ah öleceğim.
Ben de. İnşallah ölmem.
İnşallah ben de. Eğer bunu şey yaparsam büyük ihtimal.
Öldüm. Öldüm. Ya bunu ilk üçe girersen şeysin. Daha dört kişi kaldı hadi. Bir kişi daha gir hadi. Dayan. Aha tamam ilk üçtesin kanka.
Tamam iyi. Güzel.
Şu Steve ölecek büyük ihtimal. Abi yürü yürü koşma, millet yürüyor. Yürüyor baksana millet.
Ah be. İki tane kaldı neyse.
Üçüncüsü.
İnşallah şeye girerim.
Aynen dans edersin yine.
Hadi.
Dans et tamam mı? Bak seni öperim. Atlarım üzerine fly açarım.
Hadi bakalım kim kazanacak. Yok arkadaşlar harbiden bir lag, lag sorunu var ya burada. Abi baksana kıpkırmızı olmuş buradan hani.
Aynen aynen bir F beşte bak havaya kalkıp oha yani.
Tamam.
Tamam kazanan
İki, kazandım. Yes. Üçüncüyüm. İkinci de olabilirim.
gireceksin.
İkinci de olabilirim.
Üçüncüsü, e, evet büyük ihtimal üçüncüsün kanka.
Second diyor bende.
Oo kanka benim yerimi aldın, helal olsun. Oo dans et, shift tuşuyla dans et.
Abi çok troll. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee,
Like atmayı ve abone olmayı.
aynen. Ee, beni videomuzu beğendiyseniz like atmayı, e, beni sevdiyseniz ve kanalımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.